Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit'ten oğlu Karan'la ilgili Fahriye Evcen'i endişelendirecek adım. Oyuncu çift Fahriye Evcen ve Burak Özçivit mutlu evlilikleri ile magazin basımının sürekli gündeminde. İki ünlü oyuncu iki bin on üçüncü iki bin on dördüncü yılları arasında yayınlanan Çalıkuşu isimli dizide birlikte oynadıktan sonra beraberlik yaşamaya başlamış ve iki bin on yedinci yılında evlenmiştirler.
Everything I do so instinctive and so passionate.
Görkemli bir düğünle dünya evine giren çiftin iki bin on dokuzuncu yılında Nisan ayında oğulları Karan'ı dünyaya getirmişti.
Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
İşlerinden arda kalan zamanlarının üç yaşındaki oğullarıyla giren çift anne baba olarak örnek gösterilen ünlü çiftler arasında yer alıyor.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness.
Ancak geçtiğimiz günlerde Burak Özçivit'in basın mensuplarına oğlu Karan'la ilgili yaptığı bir açıklama Fahriye Evcen'i endişelendirecek benziyor.
A reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to